Şimdi değerli izleyenlerimiz, kalfamız burada. Emin Ustam su terazisini aldı geldi. Temel alımı bittikten sonra zemini kotlayacak. Bu süreci size kısaca anlatacak. Emin Ustam şimdi ne yapacaksın? Bir bizi izleyenlere ne söylemek istiyorsun? Nasıl olacak bu iş?
Öncelikle herkese selamlar. Bu bir sanat işi. Ustalık farklı bir şey. İnsanların yuvasını icra ediyoruz burada. Bir yaşam tarzı, el ortamı yapıyoruz. Ona göre bunu da sevgiyle başlamak için bu şekilde hortum teraziyle temeli düzgün başlayacağız. Kotunda başlayacağız. Ölçüler yerinde olacağız. Aşırı şekilde beton atmaktan kurtulmak için hortum teraziyle yeri kodlamış olacağız. Kendimize bir ölçü yapacağız. Bu ölçü dahilinde kodlamayı yapıp harfiyatı ona göre alacağız. Aşırı şekilde harfiyat alıp fazla masrafa gerek kalmadan nizami bir şekilde kıra betonumuzu döküp kotunda temelin kirişlerini dökeceğiz.
Evet, Emin Usta burada çok, Emin Usta lafını balla kesiyorum. Çok güzel bir konuya değindin. Şimdi bazı köy bölgelerinde insanlar kendi çabalarıyla, ekonomik durumları olmayanlar ya da kısıtlı olanlar diyeyim ben, kendi çabalarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ve işte usta tutuyor, başında duruyor veya kendi biraz biliyorsa kendi yapmak istiyor. Şimdi burada maliyet çok önemli. Şimdi grobeton dökülecekse özellikle kotu olmayan bir temelde grobeton attığınız zaman bazı yerler şiş oluyor, bazı yerler eğimli oluyor. Tesviyeyi alırken beton fazla gidiyor. Örnek veriyorum, yüz metrekare bir temelde on metreküp hazır beton dökecekseniz arkadaşlar, eğer engebeli yerse, doğru kotlanmamışsa iki katına çıkar. Üç katına çıkan yerler gördük biz.
Evet.
Bu önemli. O yüzden Emin Usta çok iyi bir konuya değindi. Bu sebeple arkadaşlar aklınızda olması gereken en önemli kurallardan bir tanesi de bu. Unutmayın arkadaşlar. Sağlam ev sağlam temelden başlar. Temeliniz ne kadar sağlam olursa ve güzel olursa eviniz de o kadar sağlam olur. Evet Emin Usta.
Şimdi normalde bunu biz e, makinelerle yapıyoruz büyük firmalarda. Ama hortum terazimizde buradan bir nokta alacağız. Ana kottan müştemelat üstü e, binamızın başlangıç kotu ve buradan aşağıya temel ölçülerini alıp kıra betonumuzu da ayarladıktan sonra ona göre harfiyatımızı alıp e, ne fazla ne eksik. Çünkü ergonomik bir tasarım yapmamız gerekiyor ve elimizdeki ekonomik e, şeylerimizi, paramızı boşa toprağa gömmemek için e, aynen proje dahilinde proje dahilinde beton haşını, temel beton haşını ayarlayıp ona göre yolumuza devam etmek için bu yönteme başvurmaktayız ve de güzel olacağına inanıyorum.
Evet. Evet. Mal sahibini burada koruyoruz.
Böyle yüzlerce bina inşa ettik. Gerek yurt içi, gerek yurt dışı bu işlerin mühendisliğini yaptık. Çok güzel şeylere de, gökdelenlere de imza attık. Böyle köy evlerine de imza attık. Her yerden takdir topladık. Bu binanın sonunda e, hızlandırılmış bir şekilde videosunu vereceğiz. Sizin de beğenmenizi tavsiye ediyoruz. Şimdi Kotu bir ölçelim orayı.
Emin Usta.
Bir o ölçelim orayı.
Aşağıda bu toprak hizasından iki yetmiş aşağı ineceğiz.
Kotumuz iki otuzda.
iki yetmiş.
iki yetmiş. Bir ölçer misin ustam orayı? Bir bakalım.
Bir ölçelim.
Bir bakalım orayı.